Ya doktor, fakir iyileşti dedin. Fakir bir haftadır uyanmıyor ya. Nasıl bir iyileşmek bu? Madem iyileşti bir haftadır niye uyanmıyor kardeşim? Yoksa bir şey mi yaptın doktor? Zengin Bey, inanın ben de bilmiyorum. Ben Fakir Bey'i iyileştirdim. Şu anda kalkması gerekiyor. Ama nasıl olduğunu bilmediğim bir şekilde Fakir Bey kalkmıyor. Yani uyanmıyor. Yani ben de anlamadım. Böyle bir hastayla daha önce hiç karşılaşmadım. O yüzden bu konu hakkında hiçbir bilgim yok. Yani bilmiyorum Fakir Bey neden uyanmıyor, niye böyle? Bilmiyorum. İsterseniz bir yanına girin. Belki sizin sesinizi duyarsa uyanabilir. Yani çok saçma bir mantık ama denemekten zarar gelmez. Yanına girin. Hem kardeşinizi görmüş olursunuz. Tamam doktor, sağ ol. Sağ ol. Oh. Kardeşimi göreceğim. De. Kardeşim. Fakir. Kardeşim, duyuyor musun beni? Biliyorum duyuyorsun. Fakir, doktor iyileştiğini söylüyor. Ama sen bir haftadır uyuyorsun. Ne olur kalk artık fakir, ne olur. Seni çok özledim kardeşim. Daha seninle yapacak çok şeyimiz vardı. Ama sen kalkmıyorsun. Ve bu yüzden yapamıyoruz. Kalk artık fakir, kalk. Ne olur kalk. Yok. Kalkmıyor. Yapacak bir şey yok.
Abi.
Hı? Fakir? Fakir sen miydin o?
Evet. Ne oldu bana ya? Kafam çok ağrıyor. Uykum var ya.
Nasıl uykun var fakir? Sen şu anda bir haftadır yatıyorsun. Hiç kımıldamadan, hiçbir şey yapmadan duruyorsun fakir öyle. Nasıl hala uykun var?
Bilmiyorum abi. Yıllarca uykusuz kalmış gibi hissediyorum. Bir an önce eve gidip uyumak istiyorum. Ne olur eve gidelim. Uyuyacağım, dinleneceğim.
Tamam fakir. Haydi gidelim. Dur bekle, doktora haber vereceğim. Doktor bey, fakir uyandı. Gerçekten mi zengin? Senin adına çok sevindim. O zaman çıkabilirsiniz artık. Sorun yok. Tekrardan çok sağ ol doktor. Neyse biz artık gidelim. Haydi görüşürüz. Fakir gel kardeşim, gidiyoruz. Haydi kalk. Fakir, seni gerçekten çok özledim kardeşim. Bir haftadır yoksun ya. Kalkmadan uyuyordun fakir. Çok değişikti gerçekten. Neyse fakir. İstersen bize gel, beraber oturalım. Ne dersin? Fakir. Duymadı mı dediğimi? Fakir. Fakir.
He, efendim abi.
Duymuyor musun fakir? Niye böyle davranıyorsun?
Pardon abi ya. Çok yorgunum. Büyük ihtimal ondan. Gidip yatmak istiyorum.
Fakir, bence sen hala iyi değilsin. Senin evinde kalalım mı beraber? Ya da sen gel benim evime. Ha? Ne dersin? Haydi gel fakir. Benim evime gidelim. Gelsene fakir. Fakir. Niye böyle yapıyorsun? Fakir.
Hadi gidelim abi.
Allah Allah. Ne oluyor sana fakir ya? Hastaneden çıktığından beri bir garipsin.
Hı? Fakir senin göz rengin hep böyle miydi?
Evet. Niye ki?
Yok, dikkatimi çekti sadece. Neyse gel fakir. Gel. Fakir bak bugün sen çok yoruldun. Git en iyisi bir yat kardeşim ha. Haydi git yat. Fakir niye öyle bakıyorsun ya? Fakir gidip yatsana. Fakir!
Tamam abi gidiyorum.
Hiç uyuyamadım ya. Ay. Hı? Fakir sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun fakir sen? Ne işin var burada? Ben fakir değilim. Ben fakir değilim. Hı? Fakir! Fakir neredesin fakir? Ne oluyor ya? Fakir nerede? Fakir! Olamaz. Ne oluyor? Fakir kardeşim neredesin? Fakir! Nerede bu fakir? Nerede? Hı? Fakir ne yapıyorsun orada? Fakir Kerem komiserin evine girmiş olamaz. Fakir ne yapıyorsun orada ya? Ne yapıyorsun? Hı? Fakir gene kayboldu ya. Gene kayboldu ya. Nerede bu ya? Hı? Fakir ne yapıyorsun burada sen? Fakir. Ne olur dur kardeşim. Ne yapıyorsun sen? Dur fakir dur. Dur. Fakir ne olur dur. Ne yapıyorsun sen ya? Fakir iyi misin?
Zengin abi ne olur yardım et.
Heh? Ya fakir gene gitti ya. Gene gitti ya. Of daha fazla dayanamayacağım ya. Kerem komiseri arayacağım. Aynen öyle. Dur bakayım telefonum neredeydi? İşte. Aç Kerem komiser aç. Ne olur aç. Aç telefonu aç. İşte alo. Kerem komiser ne olur yardım et bana. Ne oldu zengin? Şu anda işim var ama. Söyle. Kerem komiser. Fakire bir şeyler oluyor. Fakirin gözleri böyle beyaza büründü gibi. Garip bir şey oldu fakir. Durmadan bir yerlere gidiyor. Yani daha doğrusu ışınlanıyor. Ben fakir değilim diyor. Arkamda belirliyor. Senin evindeydi dün. Senin evinde camdan bana bakıyordu. Ne yaptığını anlamıyorum. Bir gün başım ağrıyor diye sızlanmaya başladı. Sonra doktora gitti. Çözüm bulamadı. Ondan sonra fakiri evde baygın buldum. Hastaneye götürdüm. Doktor iyileştirdi ama bir hafta uyudu. Sonra bir kalktı, böyle garip hareketler yapmaya başladı. Sesleniyorum fakire, cevap vermiyor. Sonra bir anda cevap veriyor. Anlamadım Kerem komiser, ne olur yardım et. Gözleri beyaz mıydı dedin? Olamaz. Zengin emin misin gözlerinin beyaz olduğuna? Beyazın tonu değil değil mi? Beyaz. Hayır Kerem komiser, bildiğin beyazdı ya. Bembeyaz hatta. Ne olur yardım et Kerem komiser, ne olur. Olamaz zengin, hemen çık oradan hemen. Kerem komiser ne oluyor? Kerem komiser. Olamaz, hat kesildi. Hayır hayır. Buradan çıkmam lazım. He?
Açılmıyor. Olamaz. Kilitli kaldım. Açıl. Hı? Ah. Hı? Ah. Olamaz, çıkamıyorum bu evden. Ne yapacağım ben şimdi? Hayır hayır. Biri bana yardım etsin ne olur. Ne oluyor bu evde ya? Ne oluyor? Olamaz. Zenginin başı dertte. Hemen zenginin yanına gitmem lazım. Birkaç tane polis de yolladım. Acil zengine yardım etmemiz lazım. Zenginin anlattıklarına göre bu Herobrine. Ve zengine sanırım musallat olmuş. Neden böyle şeyler oluyor? Neden? Polisler hoş geldiniz. Olamaz. İçeri giriş var mı?
Kerem komiser, camlara silahla sıkıyoruz, camlar patlamıyor. Zengin Bey nasıl bir cam yaptırdıysa hiçbir şey olmuyor. Kapıyı da kıramıyoruz.
Zengin yapmadı onu işte. İşte zengin. Zengin duyuyor musun beni? Kerem komiser ne olur yardım et ne olur. Zengin kurtaracağız seni. Hiç merak etme dostum, kurtaracağız seni. Polisler eve girmenin bir yolunu bulun. Şu kapıları camları zorlayın. Bir yerleri kırmaya çalışın. Bu eve acil bir şekilde girmemiz lazım. Diğer polislere de haber verin. Yardıma gelsinler çabuk.
Ben fakir değilim.
Gene aynı ses.
fakir değilim.
Ben fakir değilim.
Ben fakir değilim.
Kimsin sen? Kim? Ne istiyorsun bizden? Nerede bu ya? Yeter artık. Evet, çıkıyorum üst kata. Neredesin dedim. Çık karşıma. Fakir. Neredesin kardeşim? Of. Olmaz ya. Burada da yok. Nerede bu? Nerede? Bu ses nereden geliyor? Of. Allah'ım ne olur bana yardım et. Kerem komiser ne olur yardım et. Kerem komiser. Kurtaracağız seni zengin. Hiç merak etme. Kurtaracağız.
Bu tarzda videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.